Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, bugün yine karşınızda bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Ve bugün aslında oyunumuzu oynamayacağız. Bu bir duyuru videosu olacak. Bir süredir kanala video gelmiyordu. Hem bu videonun yapılması bu yüzden iyi oldu. Hem de söyleyeceklerimiz var bu videoda. O yüzden bu videoyu bugün çekiyorum. Lafı fazla uzatmadan direkt videonun ana konusu olan duyuruya geçeceğim. Onu söyleyelim. Daha sonrasında bir iki hesaplara da bakalım ve videoyu sonlandıralım. Akışımız bu şekilde olacak. Öncelikle dostlar, duyurumuz. Ben askere gidiyorum. O yüzden kanala 6 ay boyunca ne yazık ki video gelmeyecek. Yani bu tabii ki beni de sizi de üzen bir durum. Sizlere çünkü video çekmeyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Sizlerin de gerek ilgileriniz olsun gerek yorumlarınız olsun ne kadar benim bu işi yapmayı sevdiğimi ve seveceğimi gösterdiğinizi gösteriyor bu durum. O yüzden hoşuma gidiyor ama ne yazık ki hani vatani görev yapmak zorundayız. Bu sebeple maalesef 6 ay boyunca kanala video gelmeyecek. Onun duyurusunu öncelikle yapalım. Bu süreçte hani hesabı ne olacak falan gibi sorular aklınıza gelebilir. Hesap oynanmaya devam edecek arkadaşlar. Hesabı arkadaşıma vereceğim. O aynı şekilde oyunu benim kadar bilen birisi ve oyundan anlıyor. O yüzden hesap oynanmaya devam edecek. O konuda hani hesapta bir aksama olmayacaktır. Sadece hani benim performansım kadar full artı full gitmeyecektir ama hesaba hala girilecek. Ondan şüpheniz olmasın. İlerleme falan olacak. Zaten bu videoda her iki hesabın da ilerleyişini son bir kez göstereceğim. Genelde biliyorsunuz zaten bunları 6 ayda bir yapıyordum ben. Hesapta neler açmışız, ilerleme olarak ne kaydetmişiz diye. Bu biraz daha erken zamanlı olacak. Hani tam olarak bir hesap inceleme videosu değil zaten. Sadece en son yaptığımızın üzerinden hesapta neler açmışız, neler açılmış, işte neler kasılmış, hangi karakterler, hangi GL'ler falan filan onlara kısa bir bakış olacak. Onun haricinde diğer hesap için de aynısını göstereceğim. Geldikten sonra bakalım hesap ne kadar ilerlemiş. Ben de sizlerle birlikte göreceğim. Tokat'a gidiyorum bu arada. Galiba söylemedim onu. Tokat'ta askerliğim 6 ay boyunca olacağını söyledim zaten. Uzun dönem. Bu şekilde duyurumuzu yapmış olalım. İyi dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen göz açıp kapayana kadar bitmesini umuyorum. Güzel bir şekilde vatani görevimizi yerine getirip daha sonrasında videolara devam edeceğiz elbette. Hani bu kanalı bırakıyorum veya işte videoları bırakıyorum videosu değil. Tamamen askerliğe gideceğimin duyurusunun olduğu bir video olacaktır. Bu kadar da aslında sadece bunun haberini vermek istedim. Şöyle o zaman hesaba bir bakalım neler açmışız, nereye gidiyorum falan. Bazı arkadaşlarımızın çünkü aklında hani soru işareti olabilir. Çünkü bayağıdır bir nereye gidiyoruz videosu da atmadık. Zaten sormuştum galiba en son Lord Vader açtığımda mı sormuştum bilmiyorum veya belki de bahsetmişimdir nereye gidelim falan diye. O yüzden onun üzerinden birazcık tabii ki de geçti ve bazı karakterler açıldı. Zaten bunların videolarından biliyorsunuz hangilerinin olduğunu ama topluca bakmak iyi olacaktır.
Şöyle gördüğünüz üzere zaten Lord Vader yancılarını kasmaya devam ediyordum. Şöyle Lord Vader takımından bakalım onlara. Hepsi zaten açıldı. Bazıları Relic 7'ye çıkarıldı. Scorch'un işte bir yıldız muhabbeti var. Onu kasmaya çalışıyoruz. 53 yıldızda şu anda 7 yıldız olursa Relic 5 olacak. Aynı şekilde Depa'yı kastım. Relic'e attım onu da. O da şu anda 6 yıldız. Relic 4 aynı Scorch gibi duruyor. Zaten bu ikisinden az çok yolun nereye vardığını görmüşsünüzdür. Ve aynı şekilde Jocasta Nu da açıldı. Ve onu da yükseltmeye çalışıyoruz. Zaten kendisi bir fetih ünitesi olduğu için full 7 yıldız, sadece ekipman işi var. O da röleye çıktıktan sonra zaten Jedi Master Mace Windu'yu açmamak için hiçbir neden yok. Neden Jedi Master Mace Windu'yu açtım? Yani direkt en büyük sebebini söyleyeyim dostlar. Tamamen yakın olduğum için. Yani Jedi Master Mace Windu bayağı bir hayal kırıklığı oldu. Onu söyleyebilirim. Tabii ki de kendisi bir Grand Arena karakteri değil. Omikronları da bu yönde değil. Zaten bakın burada Omikronlarının Territory War özellikle olduğunu görüyorsunuz. Ama yine de Grand Arena'da biraz daha iş yapmasını bekliyorduk. Hatta ve hatta Grand Arena'da hani liderlik olarak Omikron özelliği olmayan Kelleran Beck'in bile Master Windu'dan daha iyi liderlik sağladığını görebiliyoruz bazı durumlarda. O yüzden birazcık beklentileri altta bıraktı bu karakter. Ama yine de dediğim gibi 4 karakteri zaten Lord Vader yancısı olarak kastıktan sonra 2 karakter için bunu yarıda bırakmak istemedim. Yoksa çok daha iyi tercihlerimiz, seçeneklerimiz vardı. Mesela en iyisi Ahsoka Tano diyebiliriz. Tamamen Galactic Legend olması bile yeterli bir özellik bunun için. Ki buna da gidilecek bu arada. Bu da tabii ki de rafa kalkmış değil. Hani hiç olmadı atıyorum tamamen uzak olsam bile Baylan bile yine aynı şekilde gidilebilir. Çünkü Jedi Master Kenobi için çok güzel bir tehdit kendisi. Bayağı mahvediyor Kenobi'yi. O sebeple bu bile yani Mace Windu'dan daha mantıklı bir tercihti. Söylediğim gibi en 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 büyük nedeni çok çok yakın olmam. İkinci büyük neden de Raid tabii ki. Raid yeni geldi ve daha fazla skor vurmak için ekstradan bir takıma daha sahip olmak bence çok iyi. O yüzden ana iki nedeni bu. Kesinlikle takım güçlü diye kasmıyorum. Kesinlikle işte Grand Arena'da çok iyi, diğer oyun modlarında çok iyi falan diye kasmıyorum. Onu söyleyeyim. Tamamen birinci neden yakınım, çok yakınım. İkincisi de söylediğim üzere Raid'de kendisi skor vurabilen takımlardan birisi. Ha bir de şu var. Jedi Master Mace Windu kötü evet ama mesela Jocasta Nu o kadar da kötü değil. Onu söyleyebilirim. Özellikle 3v3'te bu iki takımı ayrıştırdığımızda şöyle 3v3'ten gösterelim. Neredeydi o ikisi? Şu ikisini mesela ayrıştırdığımızda çok güzel iki takım çıkıyor. İşte şurada bir tane Kelleran Beck, Jocasta Nu, Temple Guard'lı bir takım. Burada Jedi Master Mace Windu, Depa ve Ayla ile bir takım. Çok güzel iki tane 3v3 takımı çıkıyor. 3v3'te bence çok da kötü değil bu arada. Yani yine güzel hasar falan çıkarabiliyor.
Bu da aynı şekilde 2 Omikron var. Kimileri Temple Guard'ı burada kullanmayı tercih ediyor Omikron gelsin diye ama Aayla Secura'nın aslında kitinde direkt Master Windu'ya özel bonuslar olduğu için Zeta'sında bu şekilde ayırmak çok daha mantıklı oluyor. Özellikle şu takım yani bayağı baş belası olabiliyor. 3v3'te, 5v5 halinde de işte şöyle iki tane ben takım yaptım. Jedi Master Mace Windu gelene kadar şu beşli kullanılabilir. Jedi Master Windu geldiği zaman da bu beşli aynı şekilde kullanılabilir. Lider olarak Kelleran Beq çok güzel liderlik sağlıyor. Kendisi zaten iyi bir karakter. Hem Grand Arena'da Omikron olmamasına rağmen iyi iş çıkarıyor. Hem de Territory War'larda zaten Omikron'uyla yine harika işler çıkarttığını söyleyebiliriz. O yüzden bu şekilde bu üçlü kasıldığı zaman Mace Windu'nun artık ne zaman event'e gelirse, hatta başlamak için Jocasta Nu'ya ihtiyacımız bile yok. Şu ikisi 5 yıldız olduğunda event'e başlayabiliyorum. Artık tarih ne zaman olursa dediğim gibi onu ben yapmayacağım. Jocasta Nu da hazırlanıyor. Onun haricinde başka ne açtık? İşte Lord Vader'ı açtık biliyorsunuz. Hesabın 8. GL'si oldu. Bayağı GL'leri çoğalttık. İşte en yakın zamanda tabii ki neredeydi o? Bo-Katan'ı açtık. Bo-Katan'ı gerçekten çok seviyorum, çok beğeniyorum. Mükemmel bir takım, mükemmel bir karakter. Oynaması çok keyifli. Keşke biraz daha oynayabilseydim gitmeden. Özellikle 5v5'te denemeyi çok isterdim. Şeyin Datacron'uyla, Rolo'nun Datacron'uyla çok keyifli oluyor. Yani Rolo Datacron'uyla 3v3'te bayağı Lord Vader'ı kesebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Çok yardımcı oluyor. O da aynı şekilde bayağı açtığım için mutlu olduğum, hesaba güzel gelen karakterlerden birisi. Onun haricinde başka çok yeni bir şey açtık mı bilmiyorum. Açıkçası bakmadım da hani neler açtık falan diye çok da bakmadım yani. Hani zaman içinde işte Taron Malicos'tur falan bunları tabii ki de kastık. Ha, Imperial Remnant'ları kastım. Onu görmüşken söyleyeyim. Bunlar tamamen Peridea Patrol için kasıldı. Şöyle üçünü gösterelim. Şu üçlü aynı şekilde bize fayda sağlasın diye kasıldı. Güzel de oldu. Peridea Patrol'ü R7 seviyesinde yapıyoruz. O şekilde idare ediyoruz. Onun haricinde başka bir şey var mı? Yani benim gözüme çarpan bir şey yok gibi aslında. Belki de vardır, kaçırıyorumdur, bilmiyorum. Ama şu anda yani aklıma çok da gelmiyor. Zaten dediğim gibi en son GL olarak Lord Vader'ı açtık. Ondan sonra da şey olarak Serüven Rehberi karakteri olarak Bo-Katan'ı açtık. Zaten burada bazı kasmadığımız Serüven Rehberi karakterleri var. Dark Trooper Moff Gideon'dır, işte ne bileyim Maul'dur. Ondan sonra neydi, bir tane daha vardı burada. Adını unuttum. Rebel'le kullanılan kanser, Luthen Rael o var mesela. Bunlar falan kasılabilir ama çok çok ileride. Şu anda önceliğim söylediğim üzere kesinlikle Mace Windu olacak çünkü çok yakınım. Mace Windu'dan sonra nereye gidebiliriz? Ben Ahsoka'ya gidilmesini daha doğru ve uygun buluyorum. Neden? Yine hemen hemen yarısının halledildiğini görüyoruz.
Burada sadece aslında Relic işi var. Snips'in R9'a çıkması gerekiyor. Aynı şekilde Fulcrum'un R9'a çıkması gerekiyor. Bunlar yoran kısımlar. Ezra Bridger normal Ezra olan Relic 5 çok kolay. Zaten buradan yani 3 tane kafadan geliyor. 12 yaptı bile. Onun haricinde hani sıfırdan kasılacak bir Barriss Offee var. General Syndulla var. Bir de Huyang var. Bir de burada Plo Koon yine Relic olarak biraz yorar. Onun dışında bayağı basit ve zaten hani çoğunu hallettiğimiz bir GL. Hatta buna direkt şuradan baktığımızda ne kadar yakın olduğumuzu görürüz. Aynen gördüğünüz üzere bakın. Sıfırdan 4 karakter ki bu Kyro Heavy değil. Bunlar muhtemelen Kyro Heavy'ydi, öyle hatırlıyorum. Burada işte sadece yoracak olan Relic işi. Bir iki tane daha Relic 9 gerekiyor. Bir Fulcrum'a, bir de Snips'e, bir de Relic 8 Plo Koon'a. Onun haricinde diğerleri 5, 7 falan. Kolay yani. Muhtemelen hesabın sonraki hedefi Ahsoka Tano olur. Ve kısa sürede açılacağına inanıyorum. Çok uzun sürmez. Yani ben gelmeden muhtemelen bir tane daha bir serüven rehberi veya artık oyuna ne gelir bilmiyorum. Açılabilir belki de, artık onu zaman gösterir. Eğer hani bir tane bir rehber, bir GL içinde vakit olursa herhalde çok yüksek ihtimal Baylan Skoll olur. Çünkü Jar Jar'a falan çok bulaşmak istemiyorum. Burada da zaten Hondo var. Hondo birazcık kalın gelebilir bize şu anda. Her ne kadar oyuna yeni Relic güncellemesi gelse de burada yine Ahsoka gibi Relic 9'lar çok fazla var. İşte burada Gas var, burada Hondo var, burada General Kenobi var. Bir de yeni şimdi istenimler çıkacak. Bakalım yani bu birazcık uzak kalabilir bana. Geldikten sonra buna bakarız, karar veririz diyorum. Bu şekildeydi yani hesapta açtıklarımız galiba bu kadardı. Ekstradan bir şey açtık mı açmadık mı hatırlamıyorum açıkçası. Dediğim gibi ona bakmadım yani. Galiba açmadık ama. İşte Moff Tarkin falan birazcık kendine geldi Zeta'ları falan verince Raid yüzünden. Onun haricinde işte Mandalorian takımı dedik falan. Sabit yani, başka bir şey göremiyor gözlerim. Sizler belki dikkat ettiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abi şunu açmıştın işte kanka şu var şunu unuttun falan gibisinden. Bu şekilde hesap güncellemesi diyelim. Gemileri de gösterelim tabii, gemileri göstermeden olmaz. Zaten çok yakın zamanda açtığımız, aslında çok uzun zaman önce açtığımız ama 7 yıldız yaptığımız Leviathan var tabii ki. Ve gemi anlamında yani hesapta her şey full diyebilirim şu anda. Açılmayan tek bir gemi bile yok. Sadece kasılmayan bir gemi var. O da şu Raven's Claw dediğimiz gemi. Çok güçsüz, oyunun şu aşamasında kimsenin kullanmadığı bir gemi. Tabii bir güncelleme gelirse belki yerine gelebilir ama şu anda çok iyi bir gemi değil. Tüm gemilere sahibiz yani anlayacağınız üzere. O açıdan güzel. Gemi tarafında bir eksiğimizin olmaması şu seviyede özellikle zor.
Bu arada neredeyse Kyber 1'e çıkıyordum. Onu da söyleyeyim. Böyle ucundan döndük diyebilirim. Çok güçlü rakipler geldi. 15 milyonluk full R'leri olan, tüm karakterleri relikli olan rakipler geldi. Maalesef çok da ucundan döndük böyle. Yani bir maç daha kazansam Kyber 1'dim. Sağlık olsun diyelim. Başka zamanı kısmetmiş. Bu şekilde gemileri de gösterdik. Datacron'ları da hadi göstereyim. Çok önemli değil, gidecekler <laughs> zaten ama. İşte Wampa'yı kastım, Rolo'yu kastım. Burada bir tane 9. var. Bir tane Rostico'nun şeyi var. Datacron'u var. Zaten bunlar Focus biliyorsunuz. Bu şekilde hesapta 11.444.198 olmuş. İlerleyişi bu şekilde gayet iyi. O zaman gelin bir de alt hesabı göstereyim. Onda da en son ne açtık ne açmadık göstereyim. Sonra videoyu kapatır, sonlandırırız. Ben hemen diğer hesaba gireyim, geliyorum. Evet dostlar, diğer hesaba da girdik. Hızlıca bunu da gösterelim. Zaten bunda o kadar şey yapmadığımız için <laughs> çok daha kısa sürecektir. Şöyle biliyorsunuz zaten en son Leia Organa'yı açmıştık. Güzel oldu o da. Hesabın 3. GL'si bayağı 4.6 milyon. Tam söyleyecek olursak 4 milyon 665 bin 238 free to play tamamen. Tek bir kuruş yatırmadığımız, sadece emekle ve bilgiyle, sabırla ilerlettiğimiz bir hesap. Gayet güzel gidiyor. Leia'dan sonra aslında ben o videoda bahsetmiştim nelere gidebileceğimi. Araya bir sıkıştırma yaptım. Şöyle Master Qui-Gon'a Padawan Obi-Wan'a bakın, görüyorsunuz. Kesinlikle iyi oldu bu. Çünkü neden? Bedava kaynak her zaman iyidir ve bunları erkenden açmak sizlerin o kaynakları çok daha erken toparlayacağınız anlamına geliyor. O sebeple bu ikisini açtım. Qui-Gon'da R7 yaptıktan sonra aslında burayla işim bitiyor. Oradan nereye giderdim? Oradan zaten şöyle gördüğünüz üzere Profundity'ye gidecektim. Zaten Dash Rendar'ı kasıyorum. Mamotma zaten kasılı. Şu karakterleri de kasıp Profundity'ye gitmeyi planlıyordum. Devam ettim senaryoda. Onun haricinde zaten bu hesapta çok hızlı bir şeyler açamıyoruz. Free to play olmasından kaynaklı. Şöyle yine gösterelim tabi, adetendir açtıklarımızı. Bu hesabın tabi birazcık gemi kısmı geride kaldı. O da elbette Prof'la biraz daha yukarı çıkacaktır. Geri kalmasını da anlıyorum. Çünkü Executor'un üzerine çok bir yatırım yapamadık gemilerde haliyle. Biraz daha karakterlere odaklandık. Ama yine de şu halinde bile yani güzel idare ediyor. Executor savunmadayken hani idarelik kullanabileceğim 3 tane çok iyi olmasa da gemi filom var. Burada özellikle şu TIE Defender düşük kademede olmasına rağmen güzel iş çıkarıyor. Tabi içerisinde bir Interceptor olsa direkt desteğe çağırma muhabbeti olacak. TIE Defender için çok daha hoş olacak ama o yok tabii ki.
O geldiğinde biraz daha iyi olacaktır. Site falan da açılınca, gerçi site için yine bir Grand Inquisitor gerekiyor ama site olmadan da bu yine güzel bir filo. Onun haricinde zaten bu tamamen Profundity geldiğinde lider değişecek. Yoksa hemen hemen aynı yani filo, hiçbir değişiklik yok. Hani burada tabii bir Anakin, bir Negotiator falan da kasılabilir. Raddus ve Finalizer çok uzak gemiler. Tamamen onlar yani o GL'lere gitmeyi gerektirdiği için çok onları uygun görmüyorum. Bu şekilde Profundity'ye giderdim dediğim gibi burada gitseydim. Karakter anlamında da işte en son Leia'yı açtık. Sonra ben Padawan Obi-Wan'la Master Qui-Gon'u kastım. Galiba üzerine ekstra da bir şey eklemedik diye hatırlıyorum. Darth Bane'i tabii ki de hızlıca kasmaya çalışıyorum bu hesapta. Özellikle işte Proving Ground'a geldiğinde full sıfırlıyorum. Güzel de oluyor çünkü biliyorsunuz tek başına kendisi bir takım yani. Yanına bir kişiyi koyun yeterli, kafi. Darth Bane'i ne kadar sevdiğimi ve ne kadar da <laughs> övdüğümü biliyorsunuz. O sebeple devam etseydim bunu kesinlikle açardım. Ne zaman olursa olsun yani şunların arasına bile girse direkt bunu kasardım. Hiç fark etmez çünkü kendisi bir GL'ye bedel yani. Bu şekilde hesabın ilerleyişi zaten bu alt hesap olduğu için çok hızlı değil, yüksek değil ama olduğu kadar ilerletiyoruz bunu da. Burada da dediğim gibi serüven açısından ya Profundity öncelikle gideceğim olurdu. Profundity'den sonra da herhalde buraya giderdim. Hazır Dash Rendar kasılıyken Profundity'den dolayı üzerine 3 karakter daha ekleyip bir tane güzel bir Starkiller takımı iyi gidebilir. GL olarak nereye gitmeyi düşünürdüm? Yani tamamen aslında bu bana kalmış bir şey. Her yere gidebilirim. Çünkü bu üçlü birbirini çok güzel tamamlıyor. Diğer gideceğiniz GL'ler tamamen ayrı yollar. Zaten şu ikisi yeni olduğu için asla el sürülmez. Hani kolay bir şey isteseydim dediğim gibi S'ye giderdim. O videoda da yine bahsettiğimi hatırlıyorum. Veya tamamen hani uzakta olsa ben hesaba güzel bir yatırım yapmak istiyorum diyorsam kesinlikle Kenobi'ye giderdim. Çünkü bu bana ekstradan da bir filo da katardı. Çünkü Negotiator'ı kasmanız gerekiyor. Ekstradan bir filo için kesinlikle bunu tercih ederdim. Supreme Leader Kylo Ren de olabilir. Aynı şekilde güzel bir GL. Her ne kadar Dark Rey olmadan bütün potansiyeline ulaşmasa da Dark Rey ile birlikte bayağı uçuyor takım. O yüzden hani burası da olabilir. Aynı şekilde bilmiyorum, Rey de Ezra ile güzel gidiyor ama işte Ezra'ya ihtiyacınız var o noktada. O yüzden bilmiyorum yani herhalde Sith Eternal üzerine Jedi Master Kenobi yapardım veya direkt Jedi Master Kenobi yapardım, bilmiyorum. LV'ye asla gitmezdim çünkü çok uzak. Yani zaten kendi istenimleri bir yana bir de bunun klonları falan hesabı çok geri düşürür. Hiç gerek yok. Onun zamanı çok daha ilerisi bence. Bu şekilde yani burada Grand Inquisitor'dur, ne bileyim Jar Jar'dır, işte bu arkadaşlar falan bunlara elimi çok sürmezdim. Burada yine Leviathan biraz bizim için uzak. Yani Gaz olabilir aynı şekilde. Çünkü CMK'den dolayı hani biraz daha buradaki gemileri kasmak falan mantıklı olur ama Gaz da bence biraz daha ilerisi için gerekli bir karakter. Çünkü o kadar da nasıl diyeyim size yani verdiğiniz kaynakların karşılığını o kadar da vermiyor size ve pahalı bir takım. Çok fazla zeta istiyor, çok fazla karakter istiyor.
Yani ona gideceğim kaynakla Bo-Katan bile alsam çok daha iyi yani. Bo-Katan demişken belki de Jedi Knight Cal Kestis'te bir ara açılabilir. Yani yine ilk hesaplar için çok önermiyorum bunu. Başlangıç hesapları için. Çünkü bayağı pahalı. 5 hatta 6 mı? Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 karakter. Çok fazla. Hepsi Kyro Heavy. Çok fazla kaynağınızı tüketiyor. Birazcık sizi geri düşürür. Ama hani yükseldiyseniz, loncanız sizden falan talep ediyorsa neden olmasın diyebilirim bunu. Şu anda benimki etmediği için ben o toplara çok girmiyorum. Bu şekilde dostlar bu hesabı da göstermiş oldum. Her iki hesabın da ilerleyişini az çok gördünüz. Hesapları gösterdim. Duyurumu yaptım. Tekrar hatırlatayım. Askere gidiyorum. Tokat'a gidiyorum. 6 ay boyunca maalesef ki kanala video gelmeyecek ama döndükten sonra geldiğimde videolara hız kesmeden devam edeceğiz. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Umarım videonun sonuna kadar sıkılmadan izlemişsinizdir diyorum ve iyi dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Artık önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyorum. Ne zaman olursa kendinize çok iyi bakın.